Coğrafya alan bilgisi çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Ortak mülkiyete dayalı ücretli yerine çalışanların tüm ihtiyaçlarının çiftlik idarecisine karşılandığı, genellikle nüfusları dört yüz ila bin beş yüz arasında olan yerleşmelerdir. Buna göre yukarıda bazı özellikleri verilen ve İsrail'de görülen bu kır yerleşmesi tipine ne ad verilir? Arkadaşlar siz yukarıdan çok da bir şey anlayamazsınız. Dolayısıyla yukarıdaki bize çok fazla bilgi vermiyor. Ancak burada hangi ülkeye ait, hangi bölgeye ait olduğu bizim için önemli. İsrail demiş arkadaşlar. Şimdi sırayla gidelim isterseniz. Farmstead arkadaşlar neydi? Amerika'daki kırsal yerleşmelerdi. Hamlet neydi arkadaşlar? Avrupa'daki kırsal yerleşmelere verilen isimdi. Kral değerli arkadaşlar Afrika'daki yuvarlak şekilli kırsal yerleşmelerdi. Kolhozlarda arkadaşlar yine Rusya'daki e, kırsal yerleşmelere verilen isimdi. Ancak Kibbutz arkadaşlar İsrail'eydi. Bir de bunun Maşov var değil mi arkadaşlar? Kibbutz İsrail'e aitti diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuz bu şekildeydi. Bir başka soruda görüşmek üzere.